Evet sevgili seyirciler, Kuzey Almanya'daki işverenlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Bremen'deyiz. Bremen'in en eski işverenlerinden Ahmet Demirci ile beraberiz. Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk Ahmet Bey. Ahmet Bey, sizi kısa bir tanıyalım.
Ee, ben e, bin dokuz yüz seksen altı yılında babam bana ilk dükkanı açmıştı. seksen altıdan bu yana hep ticaretle uğraşıyoruz.
Yaklaşık kaç yıl oldu? Kaç yıldan beri ticaretle uğraşıyorsunuz?
otuz beş senedir seyahat ajansası, marketler, mezbahane, bu dallarla hizmet sürdüm.
Yani on altı yaşında başlamıştınız ticarete.
Evet, on altı yaşında bir de başladığımda meslek okulu yapıyordum. İlk senemi bitirmiştim. Babam dükkanı açınca sordum, baba ne yapacağım şimdi? Dükkanı açtın, meslek okulu da var. Dedi oğlum iki sene mesleği bitir, ondan sonra tüm gün durursun. Yani iki sene hem mesleği bitirdim hem dükkanı işlettim. Allah'a şükür üç sene sonra başardım.
Daha önce de başka yerlerde marketleriniz var mıydı?
Tabii tabii. Ee, Steintor, Steintor bölgesinde vardı, Hemelingen'de vardı, Wildeshausen'de vardı. Ayrı ayrı yerlerde dokuz tane dükkan vardı.
Yani dört, dört, dokuz, dokuz.
dokuz, toplam dokuz dükkanım işletiyordum, evet.
Ahmet Bey, biliyorsunuz koronavirüs baş gösterdi altı ay öncesi. Ee, siz bundan nasıl etkilendiniz?
Yani koronavirüs tabii bizim açımızdan e, çok büyük bir yoğunluk oldu. E, çünkü e, insanlar birden telaşa kapıldılar. Türkiye'de olduğu gibi burada da marketlere akın ettiler. Çok a-, aşırı bir e, yoğunluk yaşadık o dönemde. E,
Cironuzda yüzde elli yüzde artışlar olmuştur galiba.
tabii yüzde üç yüz artış oldu. Yüzde elli de değil, yüzde üç yüz artış oldu.
Peki şu anda durum nedir? Sakinleşti mi?
Ya şu anda e, tabii o ilk döneme göre biraz sakin olsa da bizim işlerimiz e, şu eskiye nazaran yüzde dört yüz kadar bir artış var. Yani insanlarımızın bize tercihi gün geçtikçe kat kat artıyor. Biz de onun altyapısını hazırlamaya çalışıyoruz. Yani çok zor oluyor tabii bu kadar kalabalığa <clears throat> cevap verebilmek ama Allah'a şükür veriyoruz yani.
Gü- Bir günde on yedi saati bu işe veriyoruz.
Okay.
on yedi, gerisi de uyku, başka zaman yok.
Ahmet Bey, biliyorsunuz yani sizin marketinize çok yoğun bir ilgi olduğu söyleniyor ve burasında biraz dar geldiği söyleniyor. İlerisi için ne tür planlar yapıyorsunuz?
Zaten bu müşteri kapasitesini yakaladıktan sonra takriben üç aydır e, şu anda bizim dükkanımızın e, dört yüz metrekare şu andaki yer. E, fakat en az bin beş yüz iki bin metrekare e, çapında yer arıyoruz. Şu anda üç yerle de görüşüyoruz. E, hayırlısıysa, hayırlısı olduğu zaman, o vakit geldiği zaman, o zaman tabii ki e, daha büyük bir hizmet vereceğiz. Park yerine bu kadar sorun olmayacak. Müşteriler biraz daha rahat şey yapacak. Bu konuda çaba gösteriyoruz. Görüşmelerimiz var. İnşallah en kısa zamanda o da neticelenir.
Yani Arslan Süpermarket süper süper Arslan Market olacak diyorsunuz.
İnşallah, inşallah. Yani bu ilgi ve alaka olduktan sonra her şey olur.
Ahmet Bey, ben Facebook'ta ara sıra sizin yayınlarınızı görüyorum. Siz günlük yayın yapıyorsunuz. Çok da yani doğal bir şekilde. Bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi zaten beni artık otuz beş senedir burada ticaretle uğraştığımız için her müşteriyi aşağı yukarı tanışıyoruz. Bir aile gibi olduk hepsiyle. Evet. Bir sıkıntı yok. Dolayısıyla e, şimdi bunları da ben ilk Facebook denememde malların fiyatları tanıtımda müşteriler çok aşırı ısrar etti. Ahmet ne olur hep yap bunu. Çok beğeniyoruz, çok istiyoruz derken bu artık Bremen'i, yani inanın Almanya çapını da aştı. Çok değişik şehirlerden diyorlar ya burada niye bu fiyat yok? Siz neredesiniz? Yani güzel, e, bir şey oldu. Binlerce kişi de şu anda izliyor. Mesela biz müşterilerimiz için Perşembe, Cuma, Cumartesi dedi ki bunlar sizin gününüz. Biz pazartesiden çarşambaya kadar not alıyoruz. Şunu ucuzluk yapın, bunu ucuzluk yapın diyorlar. Notları alıyoruz. Sonra o firmalarla direkt konuşuyoruz. Diyoruz ki bak bu talepler var. Siz de bundan kar almayın bu sefer, biz de almayalım. Bunlar uygun bir şekilde, yani bu çalışmaları yaptıktan sonra kısa zamanda değerleniyor ve müşteri hangi ma-, mamulü ucuz istiyorsa onu en az yarı yarıya ucuz alabiliyor. Ve biz de bunları tanıtıyoruz.
Evet Ahmet Bey, önce seyahat acentası, daha sonra mezbahane, şu anda süpermarket işletiyorsunuz ve biraz önce belirttiğiniz gibi Facebook'ta doğal bir yayın yapıyorsunuz. Medya sektörüne de el atmayı düşünüyor musunuz?
Yok, <laughs> o işleri size bırakıyoruz. Sağ olun. O işler sizin işiniz. Biz, e, sadece tabii, e, bu canlı yayınları hem müşteri görsün hem, e, Güzel devamlı izliyorlar, bekliyorlar ama ne zaman böyle bir gün geç kalsam hemen bakıyorum telefonlar yağıyor. Ya niye canlı yayına çıkmadınız? E şimdi müşteri istedikten sonra başım gözün üstüne. Biz de tamam diyoruz.
Evet.
Doğal anlatıyoruz. Bazen lira diyoruz, bazen kuruş diyoruz. Çünkü ben bura-, buraya on altı yaşına geldim ama on altı yaşından evvel on beş yaşına kadar Türkiye'de okudum. Bir de bizlerde ne kadar burada yaşasak bile bir vatan aşkı, bir vatan hasreti, bir sevdamız var. Yani biz buradayız ama kafamız, beynimiz, yüreğimiz, kalbimiz hepsi Türkiye'de. Her şeyi takip ediyoruz. Her günlük olayları takip ediyoruz. Biz buradayız. Dediğim gibi ruhumuz Türkiye'de. O yüzden de böyle söylerken kuruş, lira işte o yüzden böyle oluyor yani.
O zaman e, Ahmet Bey, ben e, mikrofonu size vereceğim. Geri çekileceğim. Şöyle bir güzel bir Facebook'ta yapmış olduğunuz gibi bir canlı yayın yapacağız. Ne dersiniz?
Olur, niye olmasın? Evet, bugün Kanal Avrupa'ya misafir olduk. Öncelikle Kanal Avrupa'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi ziyaretlerinden dolayı. Şimdi tanıtımımıza başlıyoruz. Şu anda bugün gelen karpuzlarımız geldi. Tane olarak doksan dokuz sente satıyoruz. Şimdi burada da yine kiloluk, kilo olarak karpuzlarımız geldi. Bu da yine kilosu elli kuruş. Türkiye'den gelen çok güzel incirlerimiz var. Türkiye'den geldi. Görüyorsunuz incirleri. Büyük. Bunun kasası sadece beş euro. Tane alırsanız yirmi dokuz sent. yetmiş dokuz sent değil, yirmi dokuz sent. Böyle bir paketi de beş euro. Evet. Evet, bu da benim oğlan. Bu da inşallah büyüdüğü zaman bu işi bu işi devralacak oğlum, değil mi? Anlat bakayım bir şeyler.
Kim? Aslan Marketler Türk.
Evet, Türkiye'den gelen biberlerimiz var. Yine aynı şekilde yirmi dokuz kuruşa devam ediyor. Şöyle bir gelelim, şöyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim. Birkaç tane daha tanıtayım size. Patlıcanlarımız altmış beş kuruş. Domateslerimiz otuz beş kuruş. Şeri domateslerimiz otuz kuruş. Evet. Yumurta domateslerimiz de otuz beş kuruş. Her perşembe, cuma, cumartesi günü sizin gününüz ve sizin istediğiniz ürünler sizin için özel fiyatlarla sunuyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Evet Ahmet Bey, biraz daha fiyatlarımıza değinelim. Fiyatlarınız nasıl?
E, fiyatlarımız şu anda gerçekten çok çok uygun. Çok yere karşı çok çok uygun. Hatta diyebilirim en uygun fiyatları biz veriyoruz. O yüzden de hem uygun hem kalite. İkisi bir anda olunca tabii ki müşteriler de akın akın geliyor yani.
Bremen haricinde çevre şehirlerine gelenler var mı?
Var. Bremen dışında e, çok yerden gelen var. Bremen dışında gelen aşağı yukarı dört beş yer var.
Arka bölümde et reyonunuz var, kasabınız var. O hususta da biraz bilgi alalım.
Tabii et reyonumuzda da bildiğiniz gibi Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri bunu müşteri günü diye ilan ettik. Ve kasap bölümünde de her hafta bir ürüne çok özel bir indirim yapıyoruz. Mesela diyelim ki bu hafta da öyle. Diyelim şimdi örnek verecek olursak tavuk göğsü üç doksan dokuz, kıyma üç doksan dokuz. Normalde bunların fiyatı nedir? beş doksan dokuzdur. Yarı yarıya bir indirim oluyor. Dolayısıyla da millet buna alıştı.
yüzde elli indiriyorsunuz galiba, para kazanmıyorsunuz. Ne kazanıyorsunuz o zaman?
Bol bol müşteri kazanıyoruz maşallah. Bol bol müşteri.
Para önemli değil, büyük olan müşteri kazanmak.
E tabi canım, düşünün. Çoğusu gelip gittikten sonra Allah razı olsun diyor. O da büyük bir e, parayla ölçülmeyen bir nimet yani.
Okey. Ahmet Bey, son olarak e, izleyicilerimize nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
E, bize gösterdikleri bu ilgi ve alakadan dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bize güç veriyorlar, bize kuvvet veriyorlar. Onların sayesinde biz daha büyük yatırımlar, daha büyük indirimlere gidiyoruz. Hepsine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.